Gel.
Bir daha konuş.
Yaz aylarının gelmesiyle birlikte sıcaklıklar arttı.
Evet vatandaşlar, Kültür Mahallesi'nde e, Payas İtfaiye İstasyonumuza vatandaşlar tarafından verilen ihbarı değerlendirerek vatandaşlar Kültür Mahallesi'nde vatandaşlar tarafından verilen ihbarı değerlendirerek acil şekilde çıkış yaptık.
Yer altındaki canlılar da yer üstüne çıkmaya başladı. Onlardan biri de çoğu kişinin korkulu rüyası olan yılan.
Geldik, vatandaşın evinde çamaşır makinesinin içerisine girmiş şekilde bu yılanı yakaladık.
Hatay'ın Payas ilçesinde yaşandı ilginç olay. Çamaşır makinesinde bir buçuk metrelik yılanı gören ev sahibi şoka girdi. Hızla itfaiye ekiplerine durumu bildirdi. Onlar da yılanı dikkatlice girdiği yerden çıkardı.
Şimdi bunu poşete bırakarak ya da çuvala doğaya bırakacağız.
Oha.
Zararsız bir yılan olduğu kanaatindeyiz. Bırakacağız.
Ardından devreye yılancı lakabıyla bölgede tanınan Kemal Başar adlı vatandaş girdi.
Kara yılan çiftçi dostu, kesinlikle zararsız, insanlar için tehdit olabilecek bir yılan değil. Bir eve gelmişse kara yılan, o evde fare vardır. Isırır, agresif bir türdür ama ısırması insana zarar vermez. Bu ekosistem için çok önemli bir canlı türüdür. Aynı zamanda zehirli yılanı da yer.
Kara yılanı doğaya salmadan önce de nasihat vermeyi ihmal etmedi.
Sevgili kara yılan, bak bir sonrakine büyük ihtimal ben olmayabilirim. İnsanlardan uzak dur, yoksa seni öldürürler. Seni serbest bırakıyorum. Hadi git, özgürsün.